Evet, Hindistan'da son grubum annem ve babam. Şimdi Varanasi havaalanına indik, çantalarımızı aldık. Ben şimdi Ola'dan taksimi çağıracağım. Bineceğiz taksiye, gideceğiz. Otelimize yerleşeceğiz. Sonra da Varanasi'yi hemen gezmeye başlayacağız. Taksi yolculuğuyla birlikte Hindistan yolculuğumuza, Hindistan maceramıza başlıyoruz.
Herkes korna çalıyor, bağırıyor, çağırıyor. Kimisi bir el, el hareketi yapmıyor değil mi ya? Neydi? Takatuk mu?
Oto diyorlar baba.
Toto Toto.
Ya da tuk tuk.
Bu?
Rickshaw.
Buna rikşa deniyor.
Rickshaw.
Rikşa.
Rickshaw.
Tanrı geldi baba pencerene.
Baba Baba.
Öyle mi?
Varanasi Baba.
Cafer ah, kapıyı niye açıyorsun?
Ay ne ben kapıyı aç.
Yürüyemiyorum.
Ne düşünüyorsun trafik hakkında baba?
Oğlum olmaz böyle bir şey. Böyle bir trafik olmaz. Rüya gibi. Bu adamların hepsine
Rüya değil. İnsanın başını ağrıtıyor.
motorcusuna tut, ondan sonra taksici, bunların ehliyetine yıldız vermek lazım. Bir yıldız ehliyet. Vallahi billahi hiç kaza maza da olmuyor ya. Tövbe yarabbim, yok böyle bir şey ya. Basa aynaları kapatmış adam. Kapatıyorlar yan tarafta vurmasın diye herhalde. Hiç bakan eden yok. Çok güzel araba kullanıyorlar vallahi. Vallahi herkes korna çalıyor arkadaş. Herkes korna çalıyor. Şuraya bak, şuraya, şuraya bak ya. Hayatta ben süremem bunu, burada arabayı. Mümkün değil.
Sen ne diyorsun anne?
<laughs> Ben trafikten yoruldum. Başıma ağrı girdi.
Allah Allah, şuraya da ya.
Bu kadar düzensizlik, karmaşa.
Yok böyle bir şey ya.
Yani insan nasıl alışabilir böyle bir şeye? Alışmışlar, çok rahat sürdürüyorlar yaşamlarını. Ama bizim için zor.
Böyle bir yerde yaşanır mı? Yaşanmaz vallahi. Yaşamaz abi. Köyümüze geri dönelim abi. Biz Karkara'ya gidelim yine. <laughs> Vallahi bak.
Geliyorum, geçiyorum, dönüyorum.
Neye çalıyor şimdi?
Döneceğim diyor sola, dikkat edin diyor.
Evet, otelimize geldik. Şöyle bir otelde kalıyoruz. Biz hostellerde kalıyoruz genelde gezi gruplarıyla. Annemle babamla biraz daha rahat olsun diye otelde kaldım. Ama bu otel hostelden pek de farklı ya da çok da rahat ya da çok da temiz değil. E, iki kişilik yatak var burada. Bunların yanına benim için bir yatak daha eklediler. Şöyle alt bazanın üzerine şöyle ince bir sünger yatak. Üstüne bir çarşaf, bir battaniye. Çarşaflardan bir tanesi kirliydi, değiştirmelerini istedik. Havlulardan bir tanesi kirli görünüyordu, değiştirmelerini istedim. Şöyle bir oda. Yan yana üç tane yatağın anca sığabileceği. Şöyle tavanı falan da göstereyim. Buraya geceliğine otuz beş dolar veriyoruz. üç kişi için otuz beş dolar veriyoruz. O da normalde otuz beş dolarda ekstra para istemediler. Şimdi çıkacağız. Varanasi'nin meşhur töreni olan Arti törenini izlemeye gideceğiz. Sonrasında da yemek yiyeceğiz. Hindistan'a hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Arti törenini izleyeceğimiz yere geldik. Hem anneme babama anlatacağım hem de size anlatacağım. Bu tören hem Ganj Nehri'ne hem de güneşe teşekkür için yapılıyor. Deniz kabuğunu üfleyerek başlıyorlar ki o sesle birlikte herkesin dikkati buraya toplansın. Aklındaki o bir sürü düşünce, günün yorgunluğu, stresi, problemleri aklından gitsin o sesle ve bu törene odaklan istiyorlar. Onunla başlıyor o yüzden. Hem gün doğumundan önce hem de gün batımından sonra yapılıyor. Himalayalardan, buzullardan ve kar sularından doğan Ganj Nehri, Hindistan'ın kuzeyindeki en kurak arazileri yüzlerce kilometre boyunca besleyip Varanasi'den de geçtikten sonra Bangladeş sınırları içinden denize dökülüyor. Bu uzun kurak coğrafyayı beslediği için, aynı zamanda bu coğrafyaya hayat verdiği için insanlara, hayvanlara, tarımsal ürünlere, bu sayede tekrar insanlara hayat ve besin olduğu için hem güneşe hem de Ganj Nehri'ne teşekkür ediyorlar. Evet, restorana yemeğe geldik. İlk Hint yemeğimizi bu restoranda yiyeceğiz. İlk önce mantarlı bir yemek istedik. Mushroom matar masala, masala soslu, baharat karışımlı bir mantar yemeği. Kaşmir bölgesinin yemeği olan dum alu kaşmiri, birazcık tatlı bir patates yemeği. Yanına kimyon tohumlu bir pirinç pilavı, bir de sarımsaklı lavaş istedik. Garlic naan. Babam garlic naan'ı bitirdi.
Çok acı. Acıyı da seviyorum ya. Bunlar da güzel. Bak bunlar da.
İkisini de beğendin mi?
Afiyet olsun babacığım. Anne?
Güzel patatesli olanı daha çok sevdim.
Tatlı olduğu için mi? Acı olmadığı için mi?
Yani mantarlıdaki yoğun o karabiberimsi acılık.
Annem gelmeden heyecandan birazcık midesi bulanmış falan böyle iki gün heyecanlandığı için. O yüzden e, çok <laughs> aynen stresten kramp girmiş midesine.
Stresten kramplar girdi.
Çok ağırlık vermek istemiyor böyle baharatlı yemeklere. Bu ilk Hint yemeğimiz. Bütün gün yolda olduğumuz için böyle sandviçlerle falan atıştırdık. Buradan sonra da otelimize gideceğiz, dinleneceğiz ve artık tam gaz Hindistan'ı gezmeye devam edeceğiz yarın. Yarın sabah görüşmek üzere. Günaydın. Sabah kalktık, bir kahvaltı yaptık ve şimdi Buda'nın aydınlandıktan sonra ilk öğretisini verdiği yer olan Sarnath şehrine, Sarnath köyüne geldik. Burada yirmi iki metrelik bir Buda heykeli var, onu gezdik. Burası hem Budizm için hem Hindistan için çok önemli bir yer. Buda'nın aydınlandığı yere geldik şimdi. Bu ağacın altında oturmuş, farklı dinlerin pratiklerini uygulamadan vazgeçip meditasyon yapmaya başladıktan sonra kendisine küsen beş arkadaşına gelip burada ilk konuşmasını, ilk öğretisini anlatıyor. Sonrasında o beş arkadaşı da aydınlanıyorlar ve altısı birlikte hem Budizm'i yaymaya başlıyorlar hem de Budizm bu şekilde doğmuş oluyor. Şimdi burayı gezeceğiz. Daha sonrasında Varanasi'ye döneceğiz. Burada bir tane de müze vardı. Orayı da gezdik. Şimdi görüntülerini koyayım. Orası sadece beş rupiye, yani kırk kuruşa girebileceğiniz bir müze ve gerçekten dünyada kırk kuruşa girebileceğiniz en kıymetli müzelerden bir tanesi. Çünkü içinde Ashoka sütunu denilen dört tarafa bakan aslan sütunu var. Hindistan'ın resmi sembolüdür o sütun. Orijinalini o müzenin içinde, Sarnath kasabasındaki arkeoloji müzesinin içinde görebilirsiniz. Ashoka sütununun orijinali hemen şurada arkamda duruyor. Bu Ashoka sütunu dört yöne bakan aslandan oluşuyor. Dört yöne bakması demek Buda'nın öğretilerindeki dört yönü temsil eder. Doğum, yaşam, yaşamda insanın başına gelebilecek sıkıntılar ve ölüm. Dört yöne bakan aynı aslanların olmasının sebebi ise doğum, yaşam, sıkıntı, ölüm hangisi olursa olsun hepsine açığız, hepsini kabullenmiş durumdayız. Hiçbiri birbirinden bir diğerinden farklı, daha iyi ya da daha kötü değildir'i sembolize eder. Saat şu an iki yaklaşık, geri döneceğiz, bir şeyler yiyeceğiz. Varanasi'yi gezmeye devam edeceğiz.
Ganj Nehri'ni bir de gündüz görelim diye nehrin kenarına geldik. Dediler ki yarın sabah erken de gelelim, sabahki törene katılalım. Törene değil de ondan sonrasındaki yogaya gelmeye karar verdik. Şimdi çıkacağız. Hemen nehri gören şurada bir pizzacı var. Normalde kimseye yapmam, kimseye Hint yemeği dışında yemek neredeyse hiç yedirmem. Şurada bir tane pizzayı üçümüz paylaşacağız, atıştıracağız. Sonra nehrin kenarından devam edeceğiz. Ölü yakımının olduğu tarafa doğru devam edeceğiz ve onları izleyeceğiz. Sonra yukarıya şehre çıkıp şehrin içinden otelimize gelip bugünü bitireceğiz. Baba emin misin?
İki elimi de sokayım ya.
Tek elini sok. Yapma ya.
Vay be. Vay be. Kaç elimizi soktuk.
Ölü yakma töreninin neden önemli olduğundan bahsetmek istiyorum. Hinduizm'de bir ruhun yedi kez reenkarne olacağına inanılıyor. Yani ölüp başka bir hayatta dünyaya geleceğine inanılıyor. Bu yedi kez reenkarne olma durumu, eğer ben bu hayatta iyi bir insansam, kimseye zarar vermediysem bir sonraki hayatta daha iyi bir seviyeden, ama bu hayatta kötü bir insansam bir sonrakinde daha aşağı bir seviyeden ve böyle yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı şekilde devam ederek gideceğine inanılıyor. Sürekli dünyaya gelmek, sürekli bu hayatı yaşamak ve muhtemelen sürekli zor hayatlar yaşamak onlar için gerçekten büyük bir yük. Bu yükten kurtulabileceklerine inandıkları bir tören bu ölü yakma törenleri. Eğer Varanasi'de ölür, Varanasi'de yakılırsanız ve külleriniz Ganj Nehri ile buluşursa, bu küllerin buluşma işi Ganj Nehri'nden su alıp ateşinizi bu suyla söndürmek olabilir. Sönmüş ateşteki küllerinizi götürüp Ganj Nehri ile buluşturmak olabilir. Külleriniz Ganj Nehri ile buluşursa ruhunuzun artık reenkarne olma ve tekrar dünyaya gelme döngüsünü kıracağını ve huzura ereceğine inanıyorlar. Döngüyü kırma ve huzura erme işine Hinduizm'de moksha deniyor. Moksha'ya ereceğinize inanıyorlar. O yüzden bu cenaze töreni bizdeki gibi üzücü ve üzerine ağıtlar yakılan falan bir tören değil. Aksine Hindular için sevindirici bir tören, çünkü ölmüş olan yakınlarının ruhlarının huzura erdiğini inanıyorlar. Bu inanç sebebiyle Sırf Varanasi'de ölebilmek için, Ganj Nehri'nin kenarında yakılabilmek için buraya gelen insanlar var. Bu insanlar hemen ölü yakım işleminin yapılacağı yerlerin üst kısımlarındaki otellerde üç aylık, altı aylık belki odalar tutup oralarda ölümü bekliyorlar. Gerçekten ölümü bekliyorlar. Öleceklerini kabullenmiş şekilde ölüme yürüyorlar aslında. Çok basit şekilde beslenip ölümü bekliyorlar. Çünkü tek istedikleri şey burada ölmek, burada ölebilmek. O yüzden Varanasi dünyada insanların yaşamaya değil ölmeye geldiği tek şehir olarak kabul ediliyor. Burada evet, ikinci akşam yemeğimizdeyiz. Ortaya bir e, ıspanaklı mısır söyledik. Bu yeşil olan ıspanaklı mısır. Öbürü çana masala adında nohutlu bir yemek. Sokak yemeklerinde falan da bulmak çok mümkün. Yine sarımsaklı ekmeğimizi söyledik. Kimyon tohumlu pilavımızı söyledik. Jeera rice. Ve annem için yoğurt söyledik. Memnun musunuz?
Çok güzel. Ispanaklıyı çok beğendim. Dün akşamki pilav daha güzeldi. Bunda biraz böyle is gibi bir tat var, koku var.
Yakmışlardır belki kimyonu.
Ha.
Öbürü şu nohutlu.
Ee, o da güzel. O biraz işte baharatlı geldi bana. Midemden <laughs> dolayı ben baharattan biraz kaçıyorum.
Bugünkü yemekleri de beğendik. Hint yemekleri değil mi?
Soğan, soğan hele harika.
Hint yemekleri tam not almaya devam ediyor. Varanasi'de üçüncü ve son günümüz. Sabah altı buçuk kalktık Ganj Nehri'nin kenarına. Sabah yogası yapmaya gidiyoruz. Of of, bir güneş doğmuş, inanılmaz. Bir bakın.
मेरे माथे की बिंदिया चमके चमके, मेरे सर से चुनरिया सरके सरके
सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस।
से चुनरिया सरके सरके, शाम सवेरे छेड़े मुझको मेरे सखिया रे। सर से चुनरिया सरके सरके, शाम सवेरे छेड़े मुझको मेरे सखिया रे।
छम छम बाजे रे पायलिया शोर मचाए रे, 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 छम छम बाजे रे।
Varanasi'de üçüncü günümüzün sabahında yoga yapmaya gittiğimizde e, bu dünya tatlısı aileyle ve bu dünya tatlısı kızla karşılaştık.
Teşekkürler.
Türkiye'den, İzmir'den gelmişler onlar da. Hindistan'a beşinci gelişiniz değil mi? Evet. Yalan olmasın.
Benim iki.
Senin iki. Sen, sen şu an kaç yaşındasın Alize?
Alize. Ben on birime gireceğim, on buçuk sayılır.
On buçuk yaşında Varanasi'yi geziyor ve ailesiyle birlikte ikinci kez, ailesi de beşinci kez gelmiş. Hindistan'ı sevmediğini düşünen, Hindistan'a gelinmemesi gerektiğini düşünen falan varsa bu güzel aileden bence bir daha e, feyz alabilir, biraz daha cesaret alabilir. Onlarla burada vedalaşıyoruz. Bir tekne turu yaptık. Biz tekneyle geri döneceğiz. Onların oteli burada. Onlar da otellerine geri dönüyorlar. Memnun oldum seninle tanıştığıma.
Çok teşekkürler. Ben de size.
Görüşmek üzere. Evet, Hindistan'da en çok özlediğim şey olduğu için annem bana yufka ekmek getirmiş. Domates aldık, salatalık aldık, biber aldık, soğan aldık. Annem şimdi bana dürüm yapıyor. Ermenek'in, memleketin yufka ekmeğiyle birlikte.
Eline sağlık annem.
Yarasın kuzum.
Eline sağlık babam.
Yarasın, afiyet olsun oğlum.
Şifa olsun.
Harika.
Eline, ayağına, koluna.
Varanasi maceramızı üç günün ardından bitiriyoruz. Taksiye bindik, havaalanına gidiyoruz şimdi. Varanasi'den ayrılıyoruz. Khajuraho'ya gideceğiz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Sormak istedikleriniz ya da paylaşmak istedikleriniz varsa yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz aşağıya bir beğeni bırakın lütfen. Dünya turumdan diğer videoları izlemek için kanalıma abone olursanız hem videoları kaçırmamış olursunuz hem de beni dünya turumda desteklemiş olursunuz. Bu beni çok mutlu eder. Khajuraho'nun nasıl bir yer olduğunu merak ediyorsanız eğer oranın da videosunu yapmıştım. Şuraya koyuyorum, buradan izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hep bunları YouTube'a mı koydun anacığım?
Evet. İzliyor musun sen oradan?
İzliyorum tabii. Instagram'a da koy.
Instagram'a uzun oluyor birazcık.
Böyle zor, zor bir işi oğlum başardığı için vallahi kutluyorum seni. Uzaktan böyle kolay gibi geliyor. Anam ne yapıyor, geziyor. Öyle kolay değilmiş. Şimdi buraya gelince anladım.
Dur daha daha on iki saat oldu ülkeye geleli.